Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Avatar Craft'ta kal yeni sezon bölümüyle dermişim. Avatar Craft değil bu. Bu başka bir craft. Hepiniz şimdiden bu seri, bu efsane seriye hoş geldiniz. Arkadaşlar tam tamına on dört tane falan mod var, on üç tane. Kısa bir mod var yani ama yani modlar cidden çok güzel. Hatta bak şimdi şimdiden sporsu, bir tane maden sporcumuz var. Hatta oy, sen anneni mi kaybettin? Gel gel, ben, ben sana ben sana annenin yanına döndüreyim. Kaçtı ya. <clears throat> Kaçmasaydı annesinin yanına döndürecekti onu. Şöyle biraz taş kazalım. Arkadaşlar şimdi bu serinin adı ne? Bu serinin adını ne olarak düşünüyorum? Modlu Survivor. Evet. Şöyle biraz oh oh taşlar da güzelmiş ha. Arkadaşlar şansıma. Arkadaşlar yani ilk başta düşünüyordum modda hardcore çekmeyi. Ondan sonra arkadaşlar ben ben oynadım bu, bu modlarla. Arkadaşlar aşırı pis yaratıklar var. Aşırı güçlü. Yani yani on vuran kılıçlar da var. Oo, var işte bu seride. on iki tane oldu da biraz odun kıralım. Ha, benim be, benim baltam var. Hayır. Arkadaşlar bu arada öyle öyle yani te, tek bir yer ev yapmayı düşünmüyorum bu seride. Nasıl ev yapmayı düşünmüyorum arkadaşlar? Modların içine girmek istiyorum arkadaşlar ya. Modların içine. Yani etrafı gezmek, etrafı araştırmak istiyorum bu seride. Çünkü bu seride az mod var. Ama yine aşırı güzel modlar var.
Hatta senin adını değiştiriyorum lan. Bak şuna bak. Hayvan gibi vuruyor şerefsiz. İyi ki envanteri koruyu açmış. Arkadaşlar görüyor musunuz? Yani şimdi şimdi niye benim şey çekmek istemedim, şuna bak. O canlıyı aslında görebiliyorum ben. O canlı bir tane mod da geliyor. Arkadaşlar bu direkt ben zaten biraz bu arkalarda da vardı. Şöyle biraz seni de al almak lazım. Neyse. Bu kadar odun yeter zaten. Şöyle direkt ben ha, yani portal gun modları gibi bir şeyler. Ne be? Hı. Şöyle direkt ben bir crafting bir yazdım burada. Direkt ben bir fırın, ondan sonra ise bir kazma. Canım bu kaç vuruyor? <clears throat> Arkadaşlar bir saniye. Heh, arkadaşlar geldim. Kendime bu da beyzbol sopası yapacağım arkadaşlar. En azından yaratıklara karşı savunabilmek için kendimi. Bir sandık yapacağım. Hı. Arkadaşlar sırf bunun için şunların nasıl yapıldığını biliyorum da size de göstereyim. Tank. Tank. Adını. Ha. Tam. Tank. Silver Iron Gold. Kaç on iki? Diamond sekiz. Tanklar. Neyse.
Arkadaşlar böyle etrafı ben gezmeyi istiyorum ama şimdilik de küçük bir ev yapacağım yani mecbur. Arkadaşlar simetrik olmadı ya. Heh, şimdi simetrik oldu. Lan. Heh, tamam. Hmm. Arkadaşlar bu arada çok iyi build yaptım söylenemez ama yine de build yapmakta iyiyim yani. Arkadaşlar geceleri burası ne kadar tehlikeli bir bilseniz. Bir bilseniz. Var ya. Ödünüz kopar bak. Diyorum ben diyorum. Ödünüz kopar.
Ama yani bu sefer öyle yaratıkla karşılaşmadım. Oyun modu barışçılda da değil, çok kolay. Ne aynı şeyi burayı da yapacağım. Direkt ben buradan böyle gitmişim. Ondan sonra şöyle iki blok üstüne örteceğiz. <clears throat> Şimdi yani yirmi bir odunum kaldı. Evin de çatısı yok ama olsun yani. Arkadaşlar durun bir saniye. Evet arkadaşlar tekrardan geldim. Geldim arkadaşlar. Yani arkadaşlar yani şöyle ocak ocak birazcık da koca. Aa bak birlikte yanlışlıklık olmuş. Hemen düzeltelim. Taş devri kraft. Buraya bence benim bir de spawn point'im yok ki. Etrafa çıkıp yün bulmam lazım.
Şöyle ben köşeden köşeden gideyim. Koyun. Saldırmıyorsun değil mi bana? Ha, iyi. İyi, ben, ben burada alacağım. Seni dövemiyorum. Lan! Ölüyorum, ölüyorum. Lan. Lan! Arkadan saldırıyorlar pislikler ya. Ben de mi arkadan saldıracağım? Bir anda üstüme atladı, vuracak zannettim, çok korktum. Ben oğlum zombi kolay ya. Gel oğlum buraya. Ha pu. Gel lan buraya. Neyse arkadaşlar, şimdilik bölüm burada sona ersin. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yorum da bırakın. Yorum bırakanlara kalp atacağım arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay.